adına önemli bir noktada. İkincisi, önümüzdeki dönemde yaşanabilecek olan bütün beraberliklerin, yani Rusya ve İran, belki sonra Suriye rejimiyle yaşanacak olan anayasa platformunda ilerleyebilmesi için şart olan bir yer. Çünkü orada 4 milyona yakın insan var. Buradaki bir başarı hikayesi anayasa çalışmalarını da önü açacaktı. Ama iki süreçte maalesef doğru bir şekilde ilerlemiyor. Çünkü Soçi mutabakatına uygun davranmayan bir rejimle Rusya ve İran var. Otomatikman Türkiye'de bulunan 4 milyon Suriyeli sığınmacıya ekstra olarak 1 milyona yakın bir sığınmacının gelme pozisyonu var. İkincisi de maalesef anayasa çalışmaları aksamış durumda. Valla bunun sebebi çok net değil. Bunun aslında bir gözüken sebepleri var, bir de gözükmeyen sebepleri var. Gözüken sebeplerine Soçi mutabakatında alınmış olan karar deniyor. Nedir o? M4 ve M5 karayolunun ulaşıma açılması, yaklaşık bir 10-15 kilometrelik bantta silahtan arındırılmış bir nokta kurulmasıydı. İran ve Rusya'nın iletmiş olduğu mazeret bu. Ama işin şekli böyle değil. Daha Soçi mutabakatı imzalandığı günden itibaren hem Rusya hem de rejim, zaman zaman da İran milisleri her noktadan saldırıya devam ettiler. Yani bu binlerce saldırıyı geçen tespit edilmiş, raporlanmış kaynaklar var. Hani bunu yalnızca Türkiye söylemiyor. Orada ateşkesi izlemek için bağımsız kaynaklar da var. Bağımsız kaynaklar da söylüyor. Dediğim gibi bir gözüken sebep var ve gözükmeyen sebep var. İkinci sebep, gözükmeyen sebeplerden bir tanesi bölgede bulunan ve daha sonra Rusya'ya dönme potansiyeli olan yaklaşık 10 bine yakın HTŞ'nin dışındaki olan grup Rusya'nın büyük kabusu. Düşünsenize 10 bine yakın grup Rusya'ya giderse ne olur? İran'ın derdine, İran'ın derdi bölgede savaş ne kadar uzarsa sıra şeye gelmeyeceğini düşünüyorlar. Açıkçası Tahran'a gelmeyeceğini düşünüyorlar. Rusya'yı da söyledik. Bir de genel olarak şöyle bir tablo var. Bütün ülkeler burada kendisine bir güç devşirmiş durumdalar. Yani Esad'ın haricinde Rusya'sı, Amerika'sı, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan'ı dahil olmak üzere burada kendi hesaplaşmalarını yaptıkları bir alan yarattılar. İdlib'de böyle bir alan. <laughs> O yüzden de bu görünmeyen neden Hiç konuşulmayan, kimse tarafından dillendirilmeyen bu neden maalesef İdlib sürecini baltalayan bir gelişme. Ama Türkiye'nin bir tek sebebi vardı. O da bölgede bulunan işte sığınmacıların yaşayabilecekleri bir güvenli nokta olması. Türkiye'nin tek ajandası var ama herkesin onlarca ajandası var. Gordiyon düğümü. Gordiyon hikayesini biliyorsunuz. Ünlü bir düğün var. Bu düğümü açacak olan kişi bütün sorunları çözeceğiyle ilgili söyleniyor. En sonunda birisi geliyor, kılıçla kesiyor düğümü ve çözüyor. Bazen bazı sorunların çözümü çok karışıktır, bazen çok basittir. Buradaki Gordiyon düğümündeki kılıcı savaş anlamında kullanmıyorum. Bir karar verici veya bir kesin kendisiyle bu konuda uzatmayacak bir grup bunu çözecektir. Bunun kim olacağını coğrafya belirleyecek. Şu anda bunlardan bir tanesinin adayı belli. O Türkiye. Onun yanına kim gelecek? Yani Rusya mı gelecek yoksa İran mı gelecek? Yoksa Türkiye tek başına bu sorunu en azından İdlib anlamında çözmekte için irade gösterecek mi? Çünkü bazı sorunlar konuşarak çözülebilir. Doğrudur. Katılıyorum. Diplomasi çözülür. Evet, bu da. Ama diplomasinin önünü açmak için bazen kararlılık göstermeniz gerekir. Bu kararlılık diplomasinin önünde açar. Bir süre verildi ama bu sürenin sonunda bir ateşkes yok şu anda. Yani sahada bir ateşkesten bahsetmek mümkün değil. Hem Rusya hem İran destekli milisler hem de Esed rejimi bölgede belli noktalarda ilerlemeye devam ederken aynı zamanda muhalif gruplar da ilerlemeye devam ediyor. Bunlardan en önemlisi bugün işte M4 ile M5 karayolunun kesişmiş olduğu o kritik yerleşim yeri olan Serakip belki bu akşam düşmüş olacak. Yani tekrar rejimden geri alınmış olacak. Herkes atağına devam ediyor. Burada belirsiz olan Türkiye Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği hamleyi yapacak mı yapmayacak mı? Şu anda Türkiye yalnızca kendisiyle beraber ortak hareket eden muhalif grupları ateş desteği veriyor. Onun dışında özel bir sahada muharebeye girmiş durumda değil. Sorun şuysa, Türkiye ne zaman girecek diye soruyorsan, evet 28'inden sonra işin şekli değişir. Biz şu anda yalnızca ateş destek vasıtalarıyla muhalif grupları, yani bizimle beraber ortak hareket eden muhalif grupları destekliyoruz. Bundan sonra göreceğimiz tablo 28'den sonra olacak. Çünkü burada HTŞ'ye de verilmiş olan bir süre var. Aynı zamanda rejime verilmiş de bir süre var. HTŞ'nin kendisini lağvetme süresi de bitmiş olacak o zaman. Aynı anda rejimin de süresi de bitmiş olacak. Bu tamamen güncelleme ile ilgili. Yani o gün konuştuğumuz konunun çok daha ötesine geçecek olan başka bir yorumda söyledi. Başka bir şey daha, bunu şundan kastediyor.
Biz İdlib konusunda hatırlarsanız Soçi mutabakatında Fırat Kalkanı, Afrin Harekatı, Zeytin Dalı ve Barış Harekatı'ndan farklı bir operasyon icra ediyoruz. Biz diğerlerinde bir askeri operasyon icra etmiştik. Ama İdlib'de biz bir askeri operasyon icra etmedik. Soçi mutabakatında bizim görevimiz neydi? Gözlem noktaları kurmak ve ateşkesin, çatışmasızlığın devamını sağlamaktı. Yani misyonlar ve angajman kuralları birbirinden farklıydı. Sayın Cumhurbaşkanı orada kastettiği angajman kurallarının tamamen değişeceğiyle ilgili. Çünkü o konuşmanın devamında şunu da söylüyor. Diyor ki bundan sonra artık süre dolduğunda biz ateş etmediğini beklemeden de rejimi bölgeden kovalayacağız diyor. Başka bir şey daha söylüyor. İdlib'in üzerinde uçar birlik yapabilecek olan işte hava vasıtalarının uçmasına fırsat vermeyeceğiz diyor. Üçüncüsü daha başka bir şey daha söyledi o angajman kurallarında. Eskiden bize saldırdıklarında biz karşılık veriyorduk. Artık dedi muhalif gruplara, yani bizim desteklerimiz muhalif gruplara saldırırlarsa da yine destek vereceğiz, onlara destek vereceğiz demişti. Bunu kastetti. O günkü angajman kurallarıyla bugünkü angajman kuralları, yani sahada kimin nasıl davranacağıyla ilgili kurallar tamamen değiştiğini söylemek için söyledi bunu. Bu o anlamda bir söylem. Yani şöyle söyleyelim, Esed güçlerinin birincisi geçmişte de, yani bu savaş başlamadan önce de araçların büyük bir kısmı zırhlı araçlar dahil olmak üzere çok eski ve kullanılmaz durumdaydı. Uçakları da böyleydi. Özellikle nokta atışı yapabilecek olan kabiliyette uçakları yoktu. Çok ağır topçu birlikleri vardı. Bunların da modernizasyona ihtiyacı duyan, nokta atışı yapamayan silah sistemleriydi. Yine bu savaşın içerisinde tabii nüfusun büyük bir kısmının ayrı bir yerde yaşaması, PYD'nin ayrı bir oluşum oluşturması, PKK'nın, işte muhalif grupların ayrı yapılarda olmuş olması ve yurt dışına kaçan büyük bir nüfus tabii ki askerliğin insan kaynağını neredeyse dip noktasına getirdi. Farkındaysan sahadakileri görürsen ortalama 40 ile 50 yaşlarındaki insanları görürsün. Normalde böyle bir sahada 20'li yaşlardaki insanları görmeniz gerekir. Bu nedenle ne yaptı? O da İran üzerinden insan kaynağını devşirmeye başladı. Nereden geliyor insan kaynakları? Hatırlarsanız Hizbullah'tan geliyor. Nereden geliyor? Irak'taki Haşdi Şabi benzeri unsurlardan geliyor. İran'dan geliyor, Pakistan'dan geliyor ve Afganistan'dan geliyor. Diğer Şii gruplar, hatta Yemen'den bile gelen gruplar var. Buradaki bu gruplarda şeye takviye veriyor.
Sahadaki bu grupların sayısı Suriye ordu sayısından daha fazla. Yani İdlib sahasında karşımızda görebileceğimiz Suriye ordusu mevcudu 10 binin üzerine, 15 bin üzerine veya en kötü ihtimalle söylüyorum 20 bin üzerine çıkmaz. Öyle söyleyelim. İstanbul Dörtlüsü diye bahsedebileceğimiz, hatırlarsanız İstanbul'da bir dörtlü toplantı zirve yapılmıştı. Buna katılan bir de şey vardı, Putin vardı. Bu zirve sırasında İdlib sorunu dahil olmak üzere göç sorununu çok fazlasıyla ele alınmıştı ve göç sorununun Avrupa etkilememesi için nasıl tedbirler alınabileceği konuşulmuştu. Macron'un ve özellikle Merkel'in, Macron diyemeyeceğim ama Merkel bu konuda çok daha aktif oluyor. Bölgedeki göç dalgası otomatikman şeye denk geliyor, Almanya'ya geliyor. Çünkü işsizliğin neredeyse çok düşük noktada olduğu, gittiklerinde kendisine iş bulabilecekleri düşündükleri Almanya'ya ulaşmaya çalışıyor göçmenler. Bu nedenle de Almanya sorunu olduğu yerde çözmeye çalışıyor. Bu nedenle Macron'u ayrı bir yere koyuyorum. Ama Merkel'in bu toplantının içinde olmuş olması işin hem ekonomik kısmına hem de Avrupa Birliği desteği alınması anlamında ben önemli görüyorum ve destekliyorum, öyle söyleyeyim. Ama Macron hariç tutuyorum. Ülkeler arasında duygusal bir bağ yoktur. Yani duygusal ilişkiler olmaz. Yani birisi birisine kırılmaz. Yani sen onu yaptın, ben de yarın sabahleyin sana küstüm gibi bir mevzu üzerine kurulmuyor. Devletler akıllarıyla iş yaparlar ve her olaya da ayrı bir durumla bakarlar. Yani işte atıyorum İdlib sahasında beraber çalışamayabilirsiniz ama boru hatları üzerine çalışabilirsiniz. İşte nükleerde çalışabilirsiniz. Türkiye'nin ticaretini arttırma konusunda iki ülke birbiriyle işbirliği yapabilirler.